Özmenem, Özmenem, onlar kabuk, Özmenem, sen yelde savrulan kül, yüreklerde köz, menem, ülkü uğrunda şehit, men Süleyman Özmenem. Ne Kafkasya ne Prut, şu 1000 yıllık ana yurt, kurşunlanan bir bozkurt, çıkarılan göz, menem. Dinmez gönül sancımız, derinleşir acımız, alınmazsa öcümüz, dövülecek diz, menem. Ok bir kez çıktı yaydan, geçtik düğünden toydan, şimdi hep meydan meydan, söylenecek söz, menem. Bitsin bu kızıl oyun, açılsın bahtı ayın, Altay'da kurultayın toplandığı güz, menem. Vur bozkurtum, vur tilkiye, vur kurtulsun Türkiye. Sizi büyük ülküye götürecek iz, menem. Ülkü uğrunda şehit, men Süleyman Özmenem. 21 Mart 1970 tarihinde Ankara Yükseköğretmen Okulu'nda 72 saat mahsur kalan ülküdaşlarına yardım götürmek isterken komünist militanlarca şehit edilen ülkücü şehidimiz Süleyman Özmen'i rahmetle, duayla, saygıyla anıyorum. Ruhu şad olsun.